Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Ve Sasa ile devam edelim. Bugün kapanışlar yüzde iki nokta ikilik düşüşlerle, yoğun bir para çıkışı ile ve çok büyük bir şekilde B O F A'nın ve yatırım finansmanın baskısı ile günü kapattık. Saatler bakın altı kırk beş artık on yedi Nisan tarihindeyiz. Günü kapattık. Gün sonu verisi var artık karşınızda ve satışlara baktığınızda çok yoğundu. Yani bugün pastanın yüzde sekseni diye ben size anlatayım. yüzde sekseni bakın iki tane kurum tarafından baskılandı. Alımlar dağınıktı bakın ya da şöyle anlatmış olalım. Bakın bu kurumların hepsi aşağı doğru iniyorum. Bunları aldılar. Bunlar alım tarafındaydılar. otuz sekiz tane kurum görüyor musunuz? otuz sekiz tane kurum bu satılan malı, bakın şuradaki satılan malı karşılamaya çalıştı. Çok ciddi manada bakın satışlar sadece bir, iki, üç kurumdan geldi. Toplu şunların ikisinden geldi. Alımlar dağınıktı. Bu yüzden yine bugün malı toplu satmaya devam ettiler. Para çıkışları vardı. E tekniği zaten zayıf olan Sasa Polyester kırk iki üstüne atamıyordu. kırk dört elli kırk beş elli üzerine yerleşmede başarılı olamıyordu. Maalesef hala bir değişiklik göremediğimiz gibi, hani pozitif bir değişiklik, doğru düzgün bir istikrarlı bir hareket göremediğimiz gibi her geçen gün daha da zayıflamaya maalesef devam tekrar ediyor. Ne demiştik birlikte, kırk iki üst kapanış gelmedikçe, kırk beş beş yüzün üstüne yerleşmedikçe değişim beklemeyin, düşeriz. Hatta nereye otuz yedi sekiz yüz otuz sekiz beş yüz aralığına ineriz diye. Büyük bir para çıkışı bugün vardı. Ortalamanın üstü para çıkışı, satışlar toplu, alımlar dağınıktı. A K D iyi değildi maalesef. Bugün de zayıf kapatmaya devam etti. Bu şekilde devam edersek de gelmişken bir tekrar otuz sekiz otuz yedi aralığı ister gibi gözüküyor bilginize. kırk ikiden üst kapanış yapmadıkça beklentiye girmek doğru gözükmüyor. Burada incelendiğinde on beş on dokuz kapanış geldi. Ve bugün incelendi maalesef her geçen gün. Ne demiştik birlikte, on altı sekiz yüz on yedi üç yüz üstüne atamazsak bir beklentiye girmeyin.
Şirket tepki yapmaz. Yükselişler yaşansa bile bunlar kısmi kalır. Satış yer. Ve satış yerse de ilk hedefi on beş sekiz yüz olur ki geldi patladı. on beş sekiz yüz patlarsa on beşlere, oradan on dört elliye ve on üç sekiz yüze ineriz diye ifade etmiştik. Her geçen gün maalesef düşüş yönlü eğilimler bugün de sürmekteydi. Teknik değişmediği için bakın şirket bir hareket yapsa da hep diyorum sizlere, yani yükselişler geliyor ama aldanmayın. Hareketler hep tepkiden ibaret. Bunlara kananlar inan, mesela çan iki tane mi hep anlatıyorum. yüzde on yükseliyor. Gübre fabrikası geçen yüzde on yükseldi. İnanmayın, kanmayın, tuzak bunlar diye hep anlatmaya çalışıyoruz. Hareketler tuzaktan ibaret geliyor. O anda malı alanın kalıyor, elinde terste kalıyor ve şirketler satış yapmaya devam ediyorlar. Bunlar gerçek hareketler değiller. Gerçek bir değişim olsa anlarız. Ama baktığımızda hala böyle bir eğilim olmadığından on altı sekiz yüz on yedi üç yüzün altı kapanışlar geldikçe Hektaş düşmeye devam eder. Bu şekilde vaziyet ilerledikçe bugün de iyi kapanış gelmedi. Baskı bugün de sürdü maalesef ve e, hala hedef on dört elli gibi gözüküyor. on dört elli gelmeden rahatlamayacak gibi gözüküyor şirket. Mesela şimdi gübre fabrikalarından bahsediyorduk. Bakın yine bugün yüz altmış dörde kadar yükseldi. Çok yoğun bir şekilde info yatırım tek başına yüzde yetmiş beş mal aldı. Toplu bir mal alışı vardı. Para girişi de bugün biraz yaşandı ama devamı gelmedi. Yani bir hareket geliyor. Herkes o an aldanıyor ve devamı gelmediği için de bu sefer şirketi anında satmaya devam ediyorlar. Yine bir hareket. Mesela yüz altmış beş yüz yetmiş beş test hareketi hep bekliyoruz. İşte bak yine bugün test edildi. Yine yok, yine geri çekildi. Te-, geçen gün de yüz on yapmıştı. Denedi. Geri çekildi farkındaysanız. Tekrar denedi. Yine geri çekilmişti. Yok yani. Bunlar bakın daha önce denemişti. Geri çekilmişti. Bunun üstünde istikrar gelmediği müddetçe yüz altmış beş yüz yetmiş beş bölgesini takip etmeye devam ediyoruz. Bunların üst kapanışlar gelmedikçe beklemeye devam ederiz. Bu yüzden kapanışlar Sasa, Hektaş ve gübre fabrikalarının üçü de için konuştuğumuzda negatif gelmeye devam etmekte. Hala bir değişiklik yok. üç şirkete de bilginize. Hoş geldiniz. Gelen yorum, soru ve istekler üzerine iki bin yirmi dört yılında da birlikte yeni oynatma listeleri, yeni konu başlıkları ile şu anda mevcut on bin videomuzun üzerine yeni eklemeler yapmaya, her geçen gün yeni yayınlarla gelen sorularınıza cevaplar bulmaya devam edeceğiz. Şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman genel itibariyle her gün şirketleri güncel tutmaya, sürekli şirketlerin teknik analizlerini paylaşarak mevcut fiyat değişimlerini teknik manada değerlendirerek şirketlerin yön tayinlerini yapmaya çalışıyoruz. Bunların dışında ise birçok konu başlığı altında kanalımıza girdiğinizde, oynatma listelerine ulaştığınızda farklı farklı konu başlıkları altında on binden fazla videomuzun toplandığını görürsünüz. Konu başlıkları altında ilerliyoruz. Her gün yaklaşık yirmi farklı video yayınlıyoruz. Günde en az iki üç saatlik yayın biliyorsunuz ki yapmaktayız ve hepsi konu başlıkları altında özet, toplu bir şekilde bulunmakta. Neyi arıyorsanız o şekilde buradan bulabilirsiniz. Temettü portföyü kurmak istiyorsunuz. Temettücülükle alakalı bir soru işaretiniz mi var? Buraya girdiğinizde bu dört farklı videoyu izlediğiniz zaman bütün sorularınıza şirkete kadar hangi senet toplanır, Nasıl ilerlenmeli? Yaklaşık dört saat boyunca burada izliyorsunuz. Ya da başka bir sorunuz var. Yan tahtaya portföy kurmak istiyorsunuz. Yan tahtaya portföy kurarken hangi senetler olabilir ve nelere dikkat etmelisiniz? Burada beş farklı video var. Hangi şirketlerde bedelsiz bekleniyor? Hangi şirketlerde bedelli bekleniyor? Hangi şirketi alırken bunlara dikkat etmelisiniz? Örneğin burada başka bir konu başlığımız var. Mükemmel şirketler hangileri? Skor tablosu. Özel hazırlamış olduğumuz tablolar ile mesela buradan aynı zamanda bu şirketlerin yayınına ulaşmış oluyorsunuz. En borçlu şirketler, en borçsuz şirketler, en güçlü şirketler. Yine aynı zamanda özel taramalar altında bunları görmüş oluyorsunuz. Her gün paylaştığımız, kendi yazmış olduğumuz özel algoritmalarımız var. Ve bu özel algoritmalarımız ile e, günlük, günübirlik, saatlik, haftalık, aylık, orta ve uzun vadeli teknik manada çok ciddi düşmüş ve dönmesi gereken ya da artık dönüş beklediğimiz şirketleri tespit ediyoruz. Bunları teknik analiz odaklı yapıyoruz. Yani temel analiz anlamında zaten iki bin yirmi dört portföyümüz on yedi farklı video ile şu anda on sekiz saatlik toplam bir yayın ile üç aydan beri anlatıyorum. iki bin yirmi dört yılında neler yaşanacak, neler yapacağız, nelere dikkat etmeliyiz, borsa beklentimiz ne olacak, senetlerimiz ne olacak, altın, gümüş, Brent'te, dolarda bunlar olurken neler bekleyeceğiz, hangi fonlar öne çıkabilir önümüzdeki süreçte, bunları da anlatıyoruz. İşte dediğim gibi o kadar çok konu başlıkları söz konusu ki yalnızca sizlerin teknik analiz anlamında her gün paylaşmış olduğumuz senetlerin dışında diğer her bir borsacının, her bir yatırımcının aradığı her türlü soruya buradan cevaplar bulabilirsiniz. Özellikle en güncel olarak da birlikte iki bin yirmi dört portföyünüzdeki artık tespit ettiğimiz senetlerin artık hikayesini, bilançolarını tespit ederek de aynı zamanda yeni bir oynatma serisiyle de girişimizi yaptık. Her şirketin artık hikayesini de aynı zamanda anlatacağız. Bilançosu, mali yapısı, ettiği eder ne, iyi midir kötü müdür, bu şirketin avantajı dezavantajı nedir, yatırım yapılır mı yapılmaz mı, yapılırsa hangi fiyatlardan toplanmalı, hangi fiyatlardan realizasyon yapılmalı, nereye kadar gidebilir, ne zaman hareket başlayabilir, bunların hepsinin cevaplarını vermeye devam ediyoruz. Dediğim gibi burada kanalımıza girdiğiniz zaman sadece teknik analizlerimiz yok. Her türlü temel analizden borsa eğitimine, teknik manada Borsa İstanbul yol haritasından tutun, piyasadaki gündem neler olacak? Mesela en son ne anlattık? Asgari ücretin yüzde ellilik artmasıyla birlikte yeni yıla girdik. Bunun etkileri makro anlamda hem Borsa İstanbul'a birçok soru vardı. Hem bunları tek tek cevapladım hem de aynı zamanda neler yaşanacak, neler beklenecek makro anlamda. Şimdi birlikte faizlerin artmasını aynı zamanda değerlendirmekteyiz. Faizler artarsa hangileri pozitif etkilenecek, hangi sektörler, hangi sektörler negatif etkilenecek? Borsa İstanbul nasıl bir performans gösterebilir? Bunları anlatmaya devam ediyoruz. Bunların hepsi hepsi kanalımızda işte piyasada beklenen riskler gündem, borsa analizleri ve portföy kurmak üzerine adlı yayınlarımızın içerisinde var. Seçimler yaklaşıyor. Seçimlerde genelde Borsa İstanbul neler yapıyor? Bunları hepsini anlatıyoruz.
Anlatmakla bitmeyen yayın serimiz var. Diyorum ya, on bin tane video yükledik biz bugüne kadarki süreçte. Bir yıldan beri bunlar oldu. Bir yıldan beri on bin farklı video birlikte yükledik ve bir yıldan beri bu oynatma listelerini tek tek birlikte oluşturduk ve bu senede nasipse birlikte bunlara devam edeceğiz sevgili dostlar. Anlatmakla bitmez. Yani ben yarım saat, bir saat boyunca da bu yayını sürdürebilirim. Hangi konu başlığının ne kadar önemli olduğunu, bir borsacı için, bir yatırımcı için ne kadar önem arz ettiğini videoların her bir, çünkü konu başlığı içinde binlerce bilgi var. Yüzlerce bilgi var. Hepsi çok önemli. Yani hepsinin izlenmesi lazım aslında, öyle söyleyebilirim. Yani bugüne kadarki süreçte baktığımızda iki bin yirmi dört portföy kurmak. Bakın bu on sekiz saatlik videoyu izlerseniz eğer iki bin yirmi dört yılında ne yapılıp ne yapılmaması gerektiğini, nasıl bir tercihte bulunmanız gerektiğini her türlü A'dan Z'ye cevaplar bulursunuz. Ama oturup ajandanızı alıp dinleyip net bir şekilde not alıp en sonunda kendi kararınızı kendiniz vermeniz gerekecek. Yani bunları dikkatli bir şekilde dinlemelisiniz. Tek tek, çünkü hepsi birbirine bağlantılı. on sekiz saat boyunca bunu anlattım sadece iki bin yirmi dört üzerine. Diyorum ya, sadece borsa eğitimlerimiz şu anda söz konusu ve borsa eğitimlerimiz toplamda yirmi dört saate geçti ve her hafta büyümeye devam ediyor. Başladığınız zaman izleseniz tam bir gün sürüyor eğitimlerin bitmesi. E, temel analizlerimiz sadece bu yayınlara kırk dört farklı şirketin hikayesini anlattım altı aydan beri. E, bunlar uzun uzun anlattığımız yaklaşık yarım saat süren yayınlar. Burada artık otuz saate yaklaştık. Yani bunları izleyip şirketlere tek tek not almaya kalksanız dediğim gibi çok uzun bir süreç sizin için var. Tek tek başlayıp sıfırdan ilerlemek isteyenler için kanalımız on bin farklı video çeşitliliğiyle farklı farklı konu başlıkları ile dediğim gibi her yatırımcı için hala çok ciddi önem arz etmeye ve her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bu yüzden teknik analizlerin dışında diğer yayınlara işte ulaşmak için oynatma listelerine girebilirsiniz. Buraya girdiğiniz zaman her türlü soruya cevaplar bulabilirsiniz diyelim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Ee, sorular olduğu için teknik analizlerin dışındaki yayınlara nasıl ulaşılacağı ve aynı zamanda bizi sosyal medya üzerinden de takip edebilirsiniz. Twitter hesabımız e, üzerinden de bütün paylaşımlarımızı eş zamanlı paylaşmaktayız. Yine oradan da bizi takip edebilirsiniz diyelim. Varsa özel bir sorunuz bunların dışında ya da başka bir soru işaretiniz aklınızda kalan her türlü konuyu kanalımızdaki her videonun altına yorum yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İzninizle benden bu kadar. Bu yeni yılda da iki bin yirmi dört yılında birlikte bol kazançlı, güzel, mutlu bir yıl geçirmeyi ve kanalımıza yeni oynatma listeleriyle yeni içerikler eklemeyi planlıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.